Allah Allah, gelmemiş hala. Allah Allah, nerede ki bunlar ya?
Narin kızım, nasıl oldu Hafize Hanım?
Ne olmuş ki Hafize Hanım'a?
Aa, senin haberin yok mu? Akşam bayağı fenalaşmış. Bana da komşular haber verdi. Ambulans falan çağırmışlar. Acele hastaneye kaldırmış şoförü.
Aa, hemen arayayım Adnan abiyi.
Efendim Narin.
Alo Adnan abi. Ne oldu Hafize teyzeye?
İzmir'e sevk etti hastane. Bakıyorlar şimdi.
İzmir'e mi? Ne olmuş ki?
Kalbi sıkıştı. Çok ağır bir kriz geçirmiş. Doktor çıkınca ben seni ararım Narin.
Tamam Adnan abi, mutlaka ara olur mu?
Tamam.
Hay Allah ya. Allah'ım lütfen iyi bir haber olsun lütfen. Alo.
Narin kızım.
Hafize teyze. Oh çok şükür. Çok merak ettim seni. Sabah Naciye teyzeden aldım haberini. Sonra Adnan abiyle konuştum.
İyiyim kızım, iyiyim. Narin, bak hastaneden hemen salmıyorlar. Biraz daha kalmam gerekecek burada. Telefon etmem bile yasak. Hemşire hanımdan aldım telefonunu. Yavrum, bak benim odada başucumdaki komodinin çekmecesindeki kutuda para var. Al onu, ben dönene kadar idare edersin. Ben zaten çok kalmam burada.
Tamam Hafize teyze, sen beni merak etme. Ne olacak, ben bakarım başımın çaresine. Sen iyi ol yeter. Çok merak ettim. Çok üzüldüm ya.
İyiyim, iyiyim yavrum. Sen de kendine mukayyet ol. Al o parayı. Eksik ne varsa al. Kapıyı kapat otur ben dönene kadar. Ben döneceğim Narin. Sonra gider birlikte yaptırırız kaydını. Olur mu? Sakın söylediklerimi unutma, olur mu kızım?
Yok unutmam Hafize teyze. Unutmam. Hafize teyze, bu arada belli oldu girdiğim okul. İstanbul Hukuk Fakültesini kazandım.
Yavrum, tebrik ederim. Allah tamamını erdirsin. Narin, çok yakında, tez zamanda avukat olduğunu da duyacağım ağzından.
Tamam hadi, hadi sen yorulma daha fazla, heyecanlanma. Yarın tekrar konuşuruz, tamam mı?
Öylece gitti ya. Yüzüme bile bakmadan. Tek bir şey bile söylemeden gitti. Seni hayatım boyunca affetmeyeceğim Fırat Kazan. Alo.
Merhabalar. Hafize Hanım'ın oğlu İsmet ben.
Ha, merhaba İsmet Bey. Nasılsınız? Ben Narin.
Biliyorum. Annem sizden bahsetmişti.
Nasılsınız efendim? Bir şey mi lazım oldu evden?
Hayır Narin. Annem dün gece bir kriz daha geçirdi ve hayata gözlerini kapadı. Bunu söylemek için aramıştım.
Öyle mi? Başınız sağ olsun. Çok üzüldüm İsmet Bey. Ne diyeceğimi bilemiyorum gerçekten.
Senin de başın sağ olsun Narin. Annemi yarın İstanbul'da defnedeceğiz. Sen de ailenin yanına dön artık istersen. Kendine iyi bak Narin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.